Evet, dünyaya imtihana geldik. Dünya imtihan yeri. Dünya imtihanını kaybettin mi, kaybettik mi cenneti alamazsın. Cemalullah'ı göremezsin. Mevla'ya kavuşamazsın. Resulullah'a kavuşamazsın. Cennete kavuşamazsın. Allah'ın dostlarına kavuşamazsın. Havzu Kevser'i göremezsin. Sıratı geçemezsin. Kalırsın yaya. Yaya da kalmasın. Düşersin aşağı. Aha hoca. Kale esatirul evvelin dedi kafirler. O gün de dediler. Peygamberlere o gün de dediler, bugün de aynı. Hoca hikaye okuma be. Biz çok işittik masalları. Kale esatirul evvelin. Geçmiş hikayeler. Duyuyoruz. Dedemiz de anlatıyordu bize. Deden de gitti, sen de gidecek. Ben de gideceğiz. Ama inna hedeynâhü sebile. Biz yolu gösterdik. İmma şakiran ve imma kefura. Dileyen cennete hidayet yolunda yürür. Dileyen cehenneme. Dünyadayken şunu söylüyor. Hoca sen bize karışma hoca. Bak işine. Hoca başımıza bekçi mi geldiniz be? Rahatsız etmeyin. Özel hayatımıza karışmayın. Kimsenin hayatına karıştığımız yok. Sadece Rabbimizin bize buyruğu, haberi şu. Ve zekkir fe inne zikra tenfa'ul müminin. Habibim, ey müminler, Müslümanlar, insanlara hatırlatın. Fe inne zikra tenfa'ul müminin. Senin hatırlatman kafirlere fayda vermez, imansızlara fayda vermez, kitapsızlara fayda vermez, peygambersizlere fayda vermez, bunlara inanmayanlara fayda vermez. Kime fayda verir? Tenfa'ul müminin. Senin hocaların, alimlerin, dervişlerin, emri bil marufçuların nasihatı, hatırlatması müminlere fayda verir.